Arkadaşlar merhabalar, ben Özgür Maral. Bugün ayın 4'ü. <clears throat> Bugüne damgasını vuran Amerika Hazine Bakanı Yellen'in faiz miktarları biraz daha artabilir söylemi piyasayı vurdu. Bu faiz artırımı tabii ki Fed'in de bunu kabullenmesi gerekir önce. Sadece ABD Hazine Bakanı Yellen'in bir açıklamasıydı. Faiz biraz daha artabilir şeklindeki o küçücük kısa bir cümlesi piyasayı dengesini alt üst etmeye yetti. 1800 dolarların üstünü test eden, bugün test eden ons altın tekrar 1776'ya civarına çekildi. Çünkü faizin artırılması demek paranın faiz artırılırsa paradan para kazanmaya ve Amerikan devlet tahvillerinin 10 yıllık devlet tahvillerinin etkisini biliyorsunuz. Bankalarda paradan para kazanmaya doğru gitmesi demektir ve bu hem altını, ons olarak altını etkileyen bir şey <clears throat> hem de bugün kripto paralarda da büyük bir düşüş yaşandı. Borsalarda da büyük bir düşüş yaşandı. Yani küresel ekonomide bir kişinin ağzından çıkan bir tek cümle piyasayı alt üst etmeye aslında yetti. Dolayısıyla Amerika Başkanı Biden'ın da 4 trilyon dolarlık yeni bir teşvik paketi var. Bu meclise sundu. Bunun işte Demokratlar ve Cumhuriyetçiler tarafından kabul edilip edilmemesi var. Yani piyasaya tekrar büyük bir oranda bir para pompalanması durumu söz konusu. Bunun da enflasyonu arttıracağı öngörülmekte. Onun için de faizin de bir miktar artabileceği hususuyla alakalı bir durum söz konusu. Yani bugünün gerçekten önemli bir cümlesiydi bu Amerika Başkanı Yellen'in açıklamaları. Dolar endeksi oysa ki işte 91 küsür 91 291 300'lerde gezmekte. Ama bu faiz artırımı olursa, dolar artarsa doların değeri de yani doların endeksinde bir yükselme olabilir. Bu yükselmeler hep ons altının zararına olmuş olacak. Bugünkü bu ons altındaki düşüşü buna bağlamamız mümkün. Gram altın da gidiyordu 480 liraya. İşte bu açıklamalardan dolayı 7 dolar bizde 8.33, euro 10 liraya kondu. Bu Yellen eğer bu açıklamayı yapmasaydı biz gram altını 480-82'lerde görebilirdik. Ons altını da 1800'lerin üstünde görebileceğimizi zaten daha önce söylemiştik. Euro 10 liraya oturdu dediğim gibi. Dolar da işte bu faiz, bizdeki faiz açıklamasını beklemekte.
Faizler yüksek olursa dolar bir miktar düşebilir. Bu da yani aynı bu Yellen'in açıklamasındaki gibi faizlerin yükselmesi aslında çok fazla yaramıyor piyasaya. Ne borsaya yarıyor. Borsadan bugün çıkışlar oldu. Ons altında biraz düşmeler oldu. Dolayısıyla bakalım, yani bu bir söylem olarak ortaya çıktı ama faizlerin düşürüldüğü zaman ons altının çıkışı başlayacaktır. Tam da ons altının çıkış zamanlarına açıkçası denk geldi ve aslında çok iyi olmadı. Hatta kripto paralar içerisinde çok büyük, çok bugün düşüşler vardı. Boydan boya kripto paralarda da bir düşüş seyri söz konusu. Bakalım bunun etkisi geçer. Yarın ne olur tabi bilemeyiz. Bu açıklamalar daha çok su götürür. <sighs> Dolar şu an görüyorsunuz, bugün çok fazla uzun bir video tutmayacağım. Çünkü söylenebilecek çok fazla bir şey aslına bakarsanız yok. Dolar işte haftalık grafiğini görüyorsunuz. Tam da böyle çıkışa geçtiği bir zamana denk geliyor ve gözüküyor. Alım seviyesinde haftalık ve 8.50'ye gitmeyi bekleyen bir dolar görmekteyiz. Günlükte biraz aşağıdaki indikatörler çok yükselişi göstermese de 4 saatlikte şöyle baktığımız zaman bir çıkış seyri içerisinde olduğu gözükmekte. Arkadaşlar 6 Mayıs'ı hakikaten biz de merakla şu an bekliyoruz. Ne karar verecek? Faiz artırılacak mı? Bu Yellen'in açıklamaları acaba Türkiye'deki faiz kararını da etkiler mi? Bekleyip göreceğiz. Tam bir keşmekeş halinde şu an, yani Merkez Bankası ne karar verecek? Ben de çok merak içinde bekliyorum. Pas geçmesini bekliyorum ama düşürme herhalde olmayacak. Çünkü enflasyon da yüksek çıktı Nisan ayında ama pas geçebilir diye düşünmekteyim. Ve bu görüntüler itibariyle işte dolar bu aralıkta 8.20 ile 8.50 aralığında gezinip duruyor. Arkadaşlar ons altın da işte arkadaşlar gidiyordu aslına bakarsanız, güzel de gidiyordu. Ancak hatta al seviyesinde halen 1800'leri bir yokladı, şöyle bir iğne bıraktı. Daha da gidiyordu ki Yellen hemen oradan açıklamayı yaptı. Şimdi yine bu 1770'ler önemli bir seviye olacak, takip edeceğiz orayı diye düşünüyorum. Bu altının başına da gelmeyen kalmadı bu yeni dünya düzeninde. O da bizim kitleye, bizim döneme denk geldi diye düşünüyorum. Hakikaten şu an Investing.com'daki şeyi açamıyorum çünkü orası şu an kapalı. Bir sorun var galiba şeylerinde. Sunucularında bir problem var. Açılamıyor şu anlarda. Ondan dolayı buralardan yardımcı olmaya çalışacağız sizinle.
Yani dolar sizce ne olur bilmiyorum. Ben bu 6 Mayıs'tan sonra halen de bir yükseliş bekliyorum. Yellen ne açıklarsa açıklasın. Arkadaşlar, ons altın beni düşündürdü. Bu Yellen'in açıklamasından sonra tam çıkışa geçmeye çalışan ons altına faiz sopası. Çünkü faiz altına yarayan bir şey değildir. Doların güçlenmesi de aslında faize yarayan bir şey değildir. Bu Yellen'in açıklaması her ikisine birden işaret ediyor. Enflasyonun yükselebileceği fikrini bize söylüyor. O da faiz artırımı olabilir demesi sadece bir tek cümle bu şekilde şeylere yol açabiliyor. Sonuçlara yol açabiliyor. 4 saatte bakın ons altında bir göstergelerde bir aşağı doğru iniş söz konusu. Tabi bu bugünkü cümlenin etkisiyledir. Yarın ne olacağı belli olmaz. Çok da kötü bir görünüm yok. 1770 desteği halen çalışmakta ama göstergeler birazcık böyle baygınlaşmış bir halde gözükmekte. Haftalıkta oysa ki bakın bütün göstergelerin yukarı doğru Sto RSI'nin, RSI'nin, CCI'nin yukarı doğru döndüğünü görebilmek mümkün. Bu yükseliş trendindeydi. Bugün 1800 doları da zorladı ve daha da gidecekti. Ama Yellen ne diyelim açıklamayı yapmış oldu. Şimdi artık önümüzdeki günlere bakacağız. Bir de günlükte bakalım buna. Ons altın göstergeleri birazcık kararsız bir şekillerde gitmekte. Tamamen tabii ki ons altın tamamen düşecek diye de bir şey yok. Tam çıkışını gerçekleştireceği bir zamanlardaydı. Öyle de olacağını ümit ediyoruz. Gram altın bundan tabii ki fazlaca bir etkilenme tabii çok da düşmedi. Dolarla şu anda beslenmekte arkadaşlar. Tabii bu kripto paralarda da müthiş bir şu an bir düşüklük oldu, oluştu bu açıklamanın tesiriyle. Bekleyip göreceğiz. Neler olabileceğini beraberce inceleyeceğiz. Ya bu bir miktar geri çekilme ons altında yaşasa bile bu sadece bir söylem, Yellen'in bu açıklaması. Tabii ki önümüzdeki günlerde tam olarak belli olacak. Biden'ın da bu tabii ki işte arkadaşlar dediğimiz 4 trilyon dolarlık teşvik paketi aslında bir nevi hem altına yarayacak çünkü insanlara dağıtacak. İnsanlar da altına yatırım yapabilir ama faizin de artırılmasıyla faize de konabilir bu paralar. Çünkü faiz altınla direkt ters korelasyon içerisinde çalışıyor arkadaşlar, onu söyleyebiliriz.
1777 dolarlar seviyesinde ons altın şu anlarda gezmekte. Gram altın da bugün tabi 476 lirada 480'e gidebilirdi. Euro 10 liralık koltuğuna oturdu. Ancak bu tabii ki 6 Mayıs'a kilitlenmiş bir vaziyette gözüküyor şu an bütün beklentiler 6 Mayıs'ı ülke içindeki tabii ki ekonomi farklı ama dünya ekonomilerinden de dünyadaki olan biten şeylerden de tabii ki arkadaşlar etkiliyor. EMA 20'nin şu an günlükte üstünde seyrediyor. Bu tabii bir nevi iyi bir şey ama şaşırdık yani hani Yellen'in bu açıklamasına şaşırdık. Kimse de beklemiyordu. Dolayısıyla bakalım ons altını bu ne şekilde etkileyecek? Biz de bunu beklemiş olacağız. Dolarda tabii ki ben yükselişi halen bekliyorum arkadaşlar. Ve Merkez Bankası'nın arttırmayacağını, faizi arttırmayacağını halen beklemekteyim. Arttırmazsa dolar usul usul 8.50 bantına, oradan da yukarı doğru yürüyüşe geçecektir. Ekonomi çünkü infial halinde. Faizleri neden arttırmaması gerektiğini sizlere izah etmeye çalıştım. Bakın ons altın normalde aslında günlükte ortalamaların üstünde geziyor. Bu açıklama olmazdan evvel daha da güzel yerlere gidiyordu. 1800 dolarlara doğru gidiyordu. Ancak bu açıklama biraz onu frenletti gibi gözüküyor. Dolar da bakın oldukça aslında güzel yerlerde şu an bana göre. 8.50'ye gitmemesi için hiçbir problem yok. Euro 10 liranın üstünde kapattı. Gram altın 477. Yarına bir güne işte 5'in 6'sı bu hafta sonuna kadar kendini bir yerde belli edecek artık bu fiyatlamalar. Yani <clears throat> bu yeni değişen dünya düzeninde altın, gümüş olsun. Gümüş de bugün 7 lirayı geçmişti normalde. Ancak 7.10, 7.20 falan olmuştu gram gümüş. Bu açıklamadan sonra bir miktar geri çekilmeler oldu. Piyasayı bekleyip göreceğiz. 6 Mayıs'tan önce konuşmanın çok da fazla bir manası yok. Bakın Bitcoin de düştü, düşüyor. Bitcoin düşünce tabii ki bütün diğer altcoin'ler de düşüşe geçti. Borsalarda da düşüş oldu ve bir denge bozulmuş oldu. Yarın bir hafta sonuna kadar bu dengenin yerine oturmasına bakacağız. Bana göre ons altın devam edecek. Çıkış yapmaya devam edecek her ne olursa olsun. Biraz ufak ufak böyle frenlemeler olsa da dolar bizde yükselişe devam edecektir.
Buna bağlı gram altın, gram gümüş, gümüş onsu da çıkacaktır diye düşünüyorum. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Diğer taraftaki Investing.com'daki hazır grafiklerimi gösteremiyorum. Site kapalı olduğu için bugün hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.